Herkese merhaba, ben Betul Ceren Tuglu. Şu anda Roma'da yüksek lisans öğrencisiyim. Beni çoğunuz tanıyorsunuz ama tanımayanlar ve kanalımı ilk kez görenler için kanalıma hoş geldiniz diyorum. Bir önceki videomda neden Fransız Dili Edebiyatı bölümünü seçtiğime dair bir video çekmiştim. Kendi okuduğum dönemdeki imkanlar nelerdi ve ben nelerden yararlandım. Bununla ilgili zaten bir video çektim ve bunun üzerine sizlerden çok güzel sorular geldi. Ve ben de dedim ki bu sorular çoğalınca da hepsini derleyip sizlere toplu bir soru cevap videosu çekeyim dedim. Ve şu anda buradayım. Yalnız arkadaşlar öncelikle belirtmek istediğim şey şu. Benim okuduğum ve mezun olduğum, 2018 yılında mezun olduğum dönemdeki neden Fransız Dili Edebiyatı'nı seçtim ve bu dönemde neler yaşadım, o tecrübelerimi sizlerle paylaştım. Ancak sizlerin de bildiği üzere her yıl bazı şeyler değişiyor, bazı yönetmelikler değişiyor. O yüzden sizlere tavsiyem şu anda hazır üniversite tercih dönemindeyken daha güncel ve detaylı bilgi için üniversitelerin, eğer imkanınız varsa üniversiteye birebir de gidip bu düşündüğünüz bölümler hakkında aklınıza takılan soruları birebir de sormanız veya arayarak daha detaylı bilgi almanız olur. Veya bazı üniversiteler şu anda online olarak bir tercih döneminde online olarak yardımcı oluyor. Onlara da bakabilirsiniz. Bunun altını çizmek istiyorum. Benim kendi okuduğum dönemdeki tecrübelerimi sizlerle paylaştım. Ve bunlar doğrultusunda şimdi gelen soruları yanıtlayacağım. Hazırsak başlayalım. İlk gelen sorumuz, Fransız Dili Edebiyatı bölümü için Fransızca bilmek şart mı demişsiniz? Hayır, şart değil. Çünkü bölüme başlamadan önce zaten bir hazırlık okumuş oluyorsunuz. Eğer derseniz ki ben Fransızcamın yeterli olduğunu düşünüyorum dediğiniz takdirde de eğitime başlamadan önce bir muafiyet, bir yeterlilik sınavı oluyor. Bu sınava girerek Fransızcanız yeterliyse zaten direkt bölüme başlıyorsunuz. Değilse de hazırlıktan başlamış oluyorsunuz. Hazırlıkta da Fransızcayı temelden alınıyor. Diğer soru, Fransız Dili Edebiyatı ders içerikleri hakkında bilgi verebilir misin demişsiniz. Tabii ki. Benim okuduğum dönemde aldığımız dersler Fransız Dili Edebiyatı ana hatlarından 16, 17, 18, 19 ve Çağdaş Fransız Edebiyatı'na kadarki dönemi konu alan edebiyat dönemini incelemiştik. Aynı zamanda dil bilimleri, dil bilim akımları neler, bunların üzerine yoğunlaşmıştık. Fransızcanın yine ses bilgisi üzerine, yani yine gramer derslerimiz mevcuttu. Aynı şekilde çeviriye giriş dersimiz vardı ve bunun akabindeki yıllarda da çeviri dersleri almıştık. Yani bir çeviriyi nasıl yapabiliriz, bir yazılı metni nasıl çevirebiliriz, bunun üzerineydi. İkinci sınıfta da bir konuşma dersimiz olmuştu.
Konuşma üzerine, Fransızca konuşma üzerine bir dersimiz mevcuttu. Diğer yıllarda aynı şekilde Fransız yazarları kimler ve Fransız yazarların metinleri neler, onlar üzerine işleyip kendimizce de yorumluyorduk. Alan Fransızcası dersimiz vardı. Bu dersle birlikte Fransızcanın kullanıldığı alanlar neler ya da Fransız kültürü ve akımları üzerine dersimiz vardı. Bunları görmüştük. Aynı zamanda da bir seçmeli dersimiz oluyordu. Bunu da kendi bölümümüzün ve fakültemizin izin verdiği bölümler hangisi ise o bölümlerden seçmeli dersler alıyorduk. Bu şekilde de bir seçmeli dersimiz vardı. Dersiçerikleri hakkında da bunları söyleyebilirim. Tam anlamıyla Fransız kültürünü ve Fransız edebiyatı üzerine direkt okuyup bunlar üzerine bilgiler edinip ve yorumlamalar yapıyorduk. Bu şekildeydi. Ve Fransız dili edebiyatından mezun olan bir kişi aslında filolog olarak da mezun olmuş oluyor. Yani dil bilimci olarak mezun oluyor. Bu da bütün 4 yıl boyunca gördüğünüz eğitimin vermiş olduğu bir durum. Bir diğer soru, bir dil daha öğrenme şansımız var mı demişsiniz. Evet, var. Fransız dili edebiyatı okurken mesela benim okuduğum dönemde ikinci yabancı dil olarak ben İngilizceyi seçmiştim. Ancak şu anda aklınızda düşündüğünüz üniversitelerin, okumayı düşündüğünüz üniversitelerin ikinci yabancı dil olarak sunduğu seçenekler olabilir. O yüzden onlara da bakıp daha detaylı ve güncel bir haber almanızı tavsiye ediyorum. Onları inceleyebilirsiniz. Böylece Fransız Dili Edebiyatı'ndan mezun olduğunuzda iki dil, hem Fransızca, ona ek olarak da ikinci bir yabancı dille de mezun olmuş oluyorsunuz. Böyle bir imkan da sunuyor. Türkçe ile ilgili dersler çok var mı demişsiniz. Türkçe ile ilgili dersler şu şekilde. Atatürk İlke ve İnkılapları ve Türk Dili derslerimizi Türkçe olarak görüyorduk. Diğer fakülteden seçmeli olarak aldığımız derslerimizi Türkçe görüyorduk. Ancak zorunlu dersler olarak nitelendiren bölümün ana derslerini Fransızca olarak görüyorduk. Tabii ki bunun içerisinde yer yer Türkçe konuştuğumuz, Türkçe olarak devam ettiğimiz kısımlarda oluyordu. Ancak genel olarak yapı Fransızca üzerinden ilerliyordu. Bu soruyu da çok aldım. Mütercim tercümanlık mı yoksa Fransız Dili Edebiyatı mı ya da Fransız Dili Edebiyatı mı yoksa öğretmenlik mi diye sormuşsunuz. Şunu söyleyebilirim. Ben Fransız Dili Edebiyatı'nı seçip bu şekilde bir yol izledim. Ancak mütercim tercümanlık ve öğretmenlik konusunda detaylı bir bilgiye sahip değilim. O yüzden size tavsiyem mütercim tercümanlık veya öğretmenlik konusunda, hatta Fransız Dili Edebiyatı konusunda dahi şu anda tam da tercih dönemindeyken zaten bazı üniversitelerin online tercih danışmanlığı var. Bazı üniversitelerin de telefonla arayarak da ulaşabilirsiniz. Ya da eğer imkanınız varsa ve gidip o üniversitenin Fransız Dili Edebiyatı üzerine ya da bu bölümü hakkında birebir de detaylı bilgi almanızı öneririm. Çünkü bir önceki videomu izleyenler de bilir. Ben kendi dönemim için gidip birebir de konuşmuştum. Aklımdaki soruları sormuştum. Sizlere de tavsiyem bu şekilde ilerlemeniz yönünde olacak. Bir diğer soru, diğer üniversitelerin Fransızca bölümleri hakkında bir bilgin var mı demişsiniz.
Hani ya da Pamukkale Üniversitesi Fransız Dili Edebiyatı'yla diğer üniversitelerin Fransız Dili Edebiyatı'nı da kıyaslamamı isteyenler olmuştu. O üniversitelerde yer almadığım için, çevremde de bu konuda yani diğer üniversitelerde okumuş kişiler olmadığı için sizlere maalesef bu konuda bilgi veremem. Sadece Pamukkale Üniversitesi Fransız Dili Edebiyatı hakkında size bilgi verebilirim. Bunları şu yüzden söylüyorum. Mesela benim okuduğum dönemde formasyon alıp öğretmenlik yapma imkanımız da vardı. Ancak şu anda bu mevcut mu ya da şu anki sistemde şu anki yönetmelik değişti mi değişmedi mi, bunu yapabiliyor musunuz? Bununla ilgili bu yüzden diyorum, hani üniversitelerin o bölümlerini arayarak bu konuyu da sorarak daha detaylı bilgi alabilirsiniz. Sizler için çok daha faydalı olacaktır. Bir diğeri de çift anadal yapılıp yapılamaması ile ilgili olmuş. Çift anadalla ilgili evet yapabiliyorsunuz. Ancak dediğim gibi şu anki yönetmelikleri bilmiyorum. Okuduğum dönemde Pamukkale Üniversitesi Fransız Dili Edebiyatı'nı okuyan birisi o dönemde İngiliz Dili Edebiyatı'ndan çift anadal yapabiliyordu. Şu anda bu mümkün mü ya da bu bölüme veriyor mu? Onun için detaylı bilgiyi dediğim gibi üniversiteden öğrenebilirsiniz. Ya da düşündüğünüz üniversitelerin internet sitelerinde çift anadal programlarının yer aldığı bölüme girerek veya öğrenci işlerini arayarak da çift anadalın gereklilikleri neler o üniversite için bu sorularınızı öğrenebilirsiniz. Ya da bu bölümü seçersem bu bölüm üzerine çift anadal yapabilir miyim gibi bu soruları yöneltebilirsiniz. Bunlar not ortalamalarından başlayarak üniversiteye göre farklılık gösteren bir alan. O yüzden dediğim gibi arayarak bu bilgileri almanız çok daha faydalı olacaktır. İş konusuyla alakalı da yine sorular gelmişti. İş konusuyla alakalı ben okurken aslında bir nevi şekillenmiş ve bununla ilgili zaten bir önceki videomda da sizlerle tecrübelerimi paylaşmıştım. Onu da yukarıya koyacağım. Oradan da izleyebilirsiniz. Benim okuduğum dönemde dahi her yıl bazı şeyler değişiyordu. Yönetmelikler değişebiliyordu. O yüzden bunlarla ilgili yönelmek istediğiniz iş kolunun üzerinde, düşündüğünüz meslek üzerine eğer çevrenizde mesela akademisyen olmuş birisi varsa ya da Fransızca mütercim tercümanlıktan mezun olmuş birisi varsa veya öğretmenliğinden mezun olmuş birisi varsa veya bu dallardan mezun olup özel sektörde çalışmış birileri varsa güncel olarak onlara danışmanızı, onlar neler yaşamış ya da nelerle karşılaşıyorlar şu anda bunları sormanızı tavsiye ederim. Aslında bir önceki videomda da belirttiğim gibi İş konusu bir yerde kendinizi tanımanızla alakalı bir durum. Siz kendinizin artılarınızı, eksilerinizi bildiğinizde ya da yapmak istediğiniz mesleği, hani öğretmen olmak mı istiyorsunuz, akademisyenlik mi istiyorsunuz, mütercim tercümanlık mı istiyorsunuz ya da özel sektörde mi çalışmak istiyorsunuz, devlette mi çalışmak istiyorsunuz? Bunları ve buna benzer meslekleri düşündüğünüzde kendinizi nasıl hissediyorsunuz ve kendinizi nasıl görüyorsunuz? Bununla alakalı. Yani bunu bildiğinizde tercih konusunda size kolaylık sağlıyor. Çünkü bunun doğrultusunda karar verebiliyorsunuz. O yüzden bununla ilgili kendinizi düşünmenizi ve kendi karakterinizi, kendi yapabileceklerinizi, artılarınızı, eksilerinizi düşünmenizi ve bunun doğrultusunda karar vermeniz daha doğru ve daha güzel olacaktır. Soru cevap videosu ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. Dediğim gibi benim okuduğum dönemdeki tecrübelerimi sizlerle paylaştım. Güncel bilgiler için, daha detaylı bilgiler için şu anda üniversitelerin gidebiliyorsanız birebir de gitmenizi, gidemiyorsanız da telefonla arayarak ya da bazı üniversitelerin tercih dönemleriyle ilgili online yardımlarına başvurabilirsiniz. Sizler için daha doğru ve daha detaylı bilgiyi onlardan alabilirsiniz. Güncel videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni aynı zamanda Instagram ve Twitter üzerinden de takip edebilirsiniz ve sorularınızı oradan da sorabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum. Konu fikirleriniz olursa bunları aşağıdaki yorum kısmına ekleyebilirsiniz. Umarım aklınızdaki bazı soruların cevaplarını bulabilmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.